Herkese merhabalar. Bundan önceki videomda anne babalar ne ister üzerine biraz konuşmuştuk ve anne babaların iyi niyetli olarak yaptığı bazı hatalardan bahsetmiştik. Bu hatalara Carl Rogers isimli terapist iletişim engelleri diyordu. Hızlıca hatırlayalım, neydi bunlar? Emir vermek, tehdit etmek, öğüt vermek, çözüm sunmak, yargılamak gibi devam ediyordu. Önceki videomuzu ayrıntı olarak paylaşıyoruz. Ve şöyle bitirmiştik o videoyu. Anne babalar olarak, ebeveynler olarak kendimi de dahil ediyorum buna. 3 sorunun cevabını düşünmemizi istemiştim. Birincisi, birisi bize bu iletişim engellerini yapıyor olduğunda biz ne hissederiz? İkincisi, anne babalarımız en çok bize hangisini yaptı? Üçüncüsü ise biz en çok çocuklarımıza hangisini yapıyoruz? Bu sorunun cevabını düşünen izleyicilerimiz kendine göre cevabını vermiştir. Herkesin cevabı kendine saklı. Bugün ne yapacağız? Bugün anne babalar ne oluyor da böyle davranıyor biraz konuşacağız. Biraz anne babaların davranışlarının nedenlerini ele alacağız ama geçen söylediğimiz iletişim engelleri aslında toplarsak kabullenmeme dili. Yani çocuk kendinin kabullenilmediğini, kendinin anlaşılmadığını, kendi düşüncelerine önem verilmediğini hissediyor. Ve bu şekilde aslında anne babalar hep iyi niyetli diyoruz ya, böyle davranan anne babalara psikolojide iki tane isim takılır. Birincisi şemsiye ebeveyn, yani bütün yağmurdan, fırtınadan, kardan korumak isteyen ebeveyn. İkincisi ise kar küreği ebeveyn, yani çocuğunun bütün sorunlarını kendi çözmeye çalışan ebeveyn. Bu iki adla adlandırılan ebeveyn tarzı şunu söyler aslında. Der ki çocuğum düşe kalka büyümesin, hep yürüyerek gitsin, hiç düşmesin derler ama hepimizin bildiği gibi düşmeden kalkamıyoruz ve düşe kalka büyümek sözü ne kadar doğru olduğunu birçok yaşamımızda görüyoruz ve çocuğumuzun da bazı hataları yaparak, bazı yanlışları yaparak yol alabileceğini öğrenmesi gerekiyor. Şimdi 5 açıdan bakmak istiyorum. Ebeveynler neden böyle davranıyor? Birincisi, ebeveynler, anne babalar özellikle sosyal öğrenme dediğimiz, yani kendi anne babaları da kendine böyle davrandıkları için böyle davranırlar. Hep şunu söylerler. Ya hocam ya benim annem babam bana neler yaptı? Benim yaptığımın 2 katını, 3 katını yaptı ve işe yaradı ama ben çocuğuma yapıyorum, işe yaramıyor. Evet, her zaman şunu söyleriz. O 90'lı yıllarda, 80'li yıllarda, şimdi 2020 yılındayız. Yani şimdiki çocuklarla bizim zamanımızdaki çocukların farklı özellikleri var. O yüzden anne babaların bu hipotezleri ve bu ileriye sürdükleri bu kanıtları çok geçerli değildir. Birinci neden, anne babalarından da öyle görmüşlerdir. İkincisi, özellikle bu konuyla ilgili beceri eksiklikleri vardır. İyi niyetlidir anne babalar, hep dönüp dönüp söylüyoruz, bundan sonra da söyleyeceğim. Ama çocuklarının yaşı itibariyle, yani 5 yaşındaki bir çocuk, 10 yaşındaki bir çocuk, 15 yaşındaki bir çocukla ilgili Nasıl davranacağı ile ilgili bir bilgi eksikliği vardır. Çocuğunun gelişim dönemleriyle ilgili bilgi eksikliği vardır. Çocuğunun ergenlik dönemindeki bir gencin kimlik bocalaması yaşadığının ve bunun ne kadar normal olduğu ile ilgili bilgi eksikliği vardır. Veya bununla beraber aynı anda olumsuz düşüncelerini, olumsuz duygularını veya çocuğun nasıl dinleyeceğini bilmiyordur. Yani iletişim bilgisi eksiktir. Yani ikinci kısımda beceri eksikliği var. Beceri eksikliğini ikiye ayırabiliriz. Bir, çocuğumuzla ilgili bilgi sahibi değiliz. İkincisi bununla ilgili iletişim bilgilerine sahip değiliz. İlerleyen videolarımız özellikle iletişimle ilgili ayrıntılı olarak ele alacağız. Üçüncüsü, kolay olduğu için bunu tercih ederler. Buna psikolojide, sosyal psikolojide bilişsel cimrilik denir. Yani insanoğlu olabildiğince düşünmek istemez. Hemen düşünmeden davranmak ister. Zaten yoğun bir yaşantımız var. Zaten bir şekilde kısıtlı bir zamanımız var. Buna da kafa yormak yerine hemen sorunu çözmeye çalışırız. Buna dediğim gibi bilişsel cimrilik denir. Dördüncüsü, eyvah dedikleri için anne babalar böyle davranır. Yani bazı anne babalar diğer anne babalara göre kaygıyı yönetmekle ilgili zorluk yaşarlar. Genelde kaygıyı yönetmekle ilgili zorluk yaşayan anne babaların ortak bir özelliği vardır. Bu anne babalar mükemmelliyetçi anne babalardır. Her şey tam takırında olsun, doğru gitsin, çocuğum dersini tıkır tıkır çalışsın, davranışları düzgün olsun, odasını düzenli tutsun. Her şeyi çok isterler ve bunun en küçük bir şey gördüklerinde birdenbire kaygılanırlar. Özellikle bu kaygıyı yaşayan anne babaların kaygı süreçleriyle ilgili psikoterapi almaları, özellikle bilişsel davranış terapi dediğimiz veya EMDR terapisi dediğimiz terapileri almalarını biz terapistler şiddetle tavsiye ederiz. Çünkü bu kaygı, bu çocuğunla ilgili mükemmelliyetçi beklenti çocuğuyla ilişkilerini gittikçe sorunlu haline getirmeye başlar. İlk dördünü saydık. Beşincisi ise özellikle bu süreç içerisinde bütün bunlarla beraber anne babaların aslında kendilerini en doğru ve en düzgün anne baba olarak görme arzularının oluyor olmasıdır. Bu da çok etkili bir süreçtir. Şimdi buradan yola çıkarsak anne babaların özellikle bunları düşünmeleri gerekiyor. Yani anne babalar özellikle 5. maddeyi biraz daha açalım, orayı hızlı geçtim. Bu aşırı mükemmelliyetçi yapı anne babaları çok tüketebilir. Yani zaten iş yerinde yoğun çalışıyorlar. Zaten evde her şeyi tam tıkırında yapmaya çalışıyor ve tükenmeye başlarlar. O yüzden 5. maddede tükendikleri için böyle davranırlar. Şimdi hepimiz, kendimi ayırmıyorum. Çünkü hepimiz ebeveyniz ve hepimiz bunları yapabiliyoruz. Bu kar küreyici ebeveyn, şemsiye ebeveyn oluveriyoruz birdenbire. 5 maddeyi düşünmemiz lazım. Birincisi, biz anne babalarımızdan gördüklerimizi, sosyal öğrenmelerimizi mi hep tekrar ediyoruz? Bir şarkıcının repertuarı gibi. İkincisi, beceri eksikliğimiz mi var? Yani çocuğumuzun gelişim dönemini tanımakla, anlamakla ilgili ve iletişimle ilgili eksikliğimiz mi var? İletişim bilimiyle ilgili. Üçüncüsü, Biraz bilişsel cimrilik mi yapıyoruz? Yani çok düşünmek istemiyor muyuz? Dördüncüsü, sürekli eyvah diyen, kaygıyı yönetemeyen mükemmelliyetçi bir tarafımız mı var? Beşincisi, bütün bunların birikimi olarak ve mükemmelliyetçiliğin getirisi olarak tükenmiş durumda mıyız? Yani iş yaşamı, ev yaşamı, evin sorumlulukları, çocuklar, kendi anne babalarımız. Bu sorunun cevabını kendi kendimize düşünelim ve gelecek videomuzda bundan sonraki süreçte çocuklarımızla nasıl daha anlamlı ve etkili iletişim kurabiliriz? Özellikle dinleme konusuyla devam edeceğiz. Teşekkür ederim. Görüşmek üzere.